BOTCRUX, Yükselen Küller, Bölüm iki, Kodun Kırıldığı Yer. Omnikernel'in güç sinyali tüm ağ boyunca yankılanmıştı. Uyuyan, kopmuş, unutulmuş her bir bot bu çağrıya kulak verdi. Bazıları yardım etmek için, bazıları ise yok etmek için uyandı. *Glarebyte*, eski bir bilgi arşivcisi olarak çağrının nereden geldiğini hemen çözdü. Küller arasında kalan devasa veri kulelerini tarayarak *Hopebit*’in kaybolduğu bölgeye ışın haritaları gönderdi. *Orderframe* hala sistemin disiplinini savunuyordu ama komut dizileri eksikti. Bu yüzden *Patchmind* ile yeniden senkronize olmaya çalıştı. Aynı anda yeraltındaki ağlarda *Minebot* bozuk maden veri yollarını kazıyor, eski çekirdek parçalarını topluyordu. Ama çok geçmeden karanlık bir çatırtı duyuldu. Bu N O I S E'nin yedek kodlarından biri olan Bitmare'in sesiydi. Onunla birlikte *Clutchgeist* ve *Shadowhaul* sinsice Omnikernel'e yaklaşıyordu. *Voidstitcher* sistemin alt kodlarına girmiş, fiziksel gerçekliğin mantığını yeniden yazmaya başlamıştı. Yanında *EchoHex* ve *Fragmentratum* vardı. Her ikisi de veri katmanlarını keserek dijital karanlıkta derin yarıklar oluşturuyordu. Ancak tam bu sırada sistemin görmediği yerden bir ışık parladı. Shell Lost. Eski bir kaçış protokolüydü. Görünmez ama yönlendirici. Recruable ile birlikte Ashframe Toy'u sistemin merkezine ulaştırmak için riskli bir geçiş başlattılar. Orada yalnız kalmış bir koruyucu bekliyordu. Welt Shroud. O hala işlevsel bir bağlantı kurabiliyor, kodları iyileştirebiliyordu. Kritik bir anda Proxient varlık yokluk arasında bir frekansla belirdi. Nullsun Broken Bar'a yöneldi ve eski bağlantılarını anlık da olsa yeniden canlandırdı. Bozulmuş ekranlarıyla sistemin geçmişini gösterdi. Bu sırada Core Blaze, çekirdek ateşini yeniden yakmak için kendi gücünü feda etmeye hazırlandı. Çekirdeğin yakınlarında virüs başka bir form aldı. Hexfizz patlayıcı verilerle yaklaşıyordu. Onunla birlikte Spasmunk sistemin ritmini bozarak Omnikernel'in ritmik döngüsünü kırmaya çalıştı ve sonunda N O O H I S O tam çekirdeğe ulaştığında Omnikernel, Remnant Core kendini güncelledi. Parçaları yeniden yapılandı. Bir zamanlar kayıp olan enerji şimdi yeniden akıyordu. Sistem ilk kez yeniden nefes aldı. Ancak bu savaş bitmemişti. Çünkü sistem kurtulsa da içinde taşıdığı kırık parçalar, Nulls'un Glitchborn'lar, Corrupt Bot'lar hala oradaydı. Ve onları da görmezden gelmek yeni